Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Strapi kullanarak bir to-do list uygulaması backend'ini, yani A P I'ını yapacağız. Ee, tabii Strapi JavaScript ile yazılmış açık kaynak bir content manager ya da içerik yöneticisidir. Ve onu kullanarak A P I'lar da yapabiliriz. Hemen e, onu kullanarak bir proje oluşturalım. Tabii Strapi kullanarak proje oluşturmak için buradaki komutu npx create Strapi app at latest, son versiyonu getirmek için. Ondan sonra projenin adını yazabiliriz ve onu terminalde çalıştırabiliriz. Hemen onu kopyalayalım ve burada çalıştıralım. Projenin adı tasks olsun ve çalıştıralım. Ve burada installation type olarak Quick Start'ı seçeceğiz. Tabi burada seçmemiz gereken şey veri tabanının tipi. Hemen Quick Start'la gidelim. Ve projeyi oluşturmasını bekleyelim. Proje oluşturulduktan sonra artık onu Visual Studio Code'da açabiliriz. Ee, bu videoda çok fazla kod yazmayacağız. Yine de onu burada açalım. Çoğu şeyi dashboard'dan halledeceğiz. Tabii şimdi projeyi kaldırmak için Yarn kullanıyorsanız Yarn Develop, N P M kullanıyorsanız N P M Run Develop çalıştırmamız gerekiyor. Bu şekilde. Ve bu şekilde artık Strapi Admin açılacak. Tabii burada ilk önce admin için bir tane kullanıcı oluşturmamız gerekiyor. Hemen onu oluşturalım. Burada bir tane şifre yazalım. Bakalım, aynı şifreyi yazdık. Ondan sonra let's start. Ve bu şekilde artık dashboard'a girdik. Burada Strapi Dashboard, ilk önce bir e, Welcome on board sayfası var. Ondan sonra burada sağdan Content Manager, Content Type Builder. Tabii Content Manager içinde oluşturduğumuz e, contentleri oluşturabiliriz. Yani buradan bir de bir, bizde bir tane user e, tablosu var. Buradan yeni user oluşturabiliriz. Daha sonra buraya geri döneceğiz. Content Type Builder ise tablonun kendisini oluşturmak için, yani burada yine user e, tablosunun içindeki bulunan property'leri, username, email, provider, password gibi. Onun altında Media Library. Burada bizde bir tane e, bizde e, fotoğraflar, resimler, videolar varsa buradan yönetebiliriz. Ondan sonra plugins, e, dashboard'a bir plugin eklediysek buradan yönetebiliriz. Marketplace, plugin eklemek için buradan istediğimiz plugin'i indirdikten sonra plugins içinde olacak ve en sonda settings kısmında e, projenin ayarları var.
Şimdi dediğimiz gibi projenin kendisinde, yani ilk oluşturduğumuzda User Management sistemi var. Ee, User Management sistemi derken yani yeni kullanıcılar oluşturabilirsiniz. Sizde kullanıcı varsa kullanıcılar oluşturabilirsiniz, register yapabilirsiniz, e, login yapabilirsiniz, reset password ve bunların hepsini, yani Firebase kullanıyorsanız Firebase, Firebase'te Authentication diye bir kısım var. Bunun hepsi Strapi'de built-in var. Yani ilk indirdiğimizde zaten var. Ee, burada göreceksiniz Content Type Builder içinde bir tane user tablosu var ve user tablosundan zaten görebilirsiniz username, email, password, provider, e, üçüncü parti kullanarak, yani Google kullanarak, Facebook kullanarak giriş yaptıysanız burada provider kısmında bulabilirsiniz. Tabi burada bizde user diye bir tane tablo var. Bu şekilde e, tabi kullanıcıları yönetmek için yeni kullanıcı oluşturmak istiyorsak Content Manager kısmına, kısmına gelip ve burada user tablosunu seçip, zaten tek tablo olduğu için buradan zaten seçeli. Ee, buradan yeni bir tane user oluşturabiliriz. Tabi user oluşturmak için bize username lazım. A user, email lazım. Password. Ee, ve bu şekilde artık oluşturabiliriz. Buradan save butonuna tıklayıp back, yani geri dönülürsek buradan artık ilk kullanıcıyı buradan görebilirsiniz. Silebilirsiniz, e, editleyebilirsiniz. Tabii bu şekilde kullanıcı oluşturabilirsiniz. Yalnız bizim istediğimiz A P I'dan, yani bir A P I isteği yaparak register olmak, yani kullanıcı oluşturmak. Onu yapmak için ben de burada Postman var. Postman açık. Hemen bunları kapatalım. Ee, buradan yeni bir request oluşturalım ve A P I'ye request atmaya başlayalım. Tabii bizde proje localhost bin üç yüz otuz yedide açık. Onu hemen buraya yazıp e, ondan sonra burada admin paneli açmak için admin'e gidiyoruz. A P I'ye request atmak için A P I kısmına gideceğiz. Ve kullanıcı oluşturmak için tabii register endpoint'una request atmamız gerekiyor. Onun için settings kısmına gidip roles kısmına burada public ve burada users permission diye bir kısım var. Burada göreceksiniz e, istek atabildiğimiz tüm endpoint'ları burada görebilirsiniz. Register, forget password, reset password. Tabii biz şu an register yapmak istiyoruz. Onun için buraya tıklayıp e, tabii burada diyor ki register endpoint'ına bağlanmak için post request kullanarak bu A P I'ye bağlanabilirsiniz. Tabii biz A P I'yi yazdık. Direkt auth local register kopyalayıp buradan get yerine post olacak ve burada auth local register'a bağlanacağız. Hemen request'i atalım.
Burada göreceksiniz e, request hatalı dört yüz dört yüz ve burada hatayı gösteriyor bize. Error diyor ki e, e-mail göndermediniz, username göndermediniz, password göndermediniz. Bunları göndermemiz gerekiyor. Tabii bunları body'de göndermemiz gerekiyor. Body'ye girelim ve buradan JSON göndereceğiz. Hemen bir tane obje oluşturalım ve içinde ilk önce email e, b at gmail nokta com, e, ondan sonra password bir iki üç dört beş altı yedi sekiz ve en son username bir user diyelim ve request'i atalım. Artık bu şekilde iki yüz yani başarılı e, request döndü ve request'in içinde, yani response'un içinde e, access token var ya da J W T var. Bu access token'ı kullanarak diğer request'leri yaparsak authenticated olarak request yapmış oluruz. Ve onun altında user objesi var, yani user'ın bilgileri var. I D'si var, username'i var, email provider, tabi e, normal email password kullandığımız için local geliyor. Ve bu şekilde created at, updated at kısımları da geliyor. Şimdi register yaptıktan sonra bir de login yapalım. Login yapmak için aynı bu e, endpoint'a request atacağız. Sadece local'dan sonra register ya da login yazmamıza gerek yok. Yine post olarak atacağız. E, tabii bunu atarsak yine dört yüz gelecek. Identifier yok ve password yok diyor. Yine body kısmında raw JSON data göndereceğiz. Ve burada iki tane şey göndereceğiz. Identifier. Tabi burada kullanıcının e-postası olacak. Ya da username'i de olabilir. Ve ondan sonra password'u göndermemiz gerekiyor. Yine burada yazdığımız password'u gönderelim. Ve request'i gönderelim. Yine iki yüz geldi. Yani başarılı. Aynı response, bir access token var ve kullanıcının bilgileri var. Bu şekilde artık e, register login yaptık. Hiçbir şey yapmadan, daha e, Strapi'ye hiçbir şey eklemeden. Şimdi bir de yeni bir table oluşturalım. Yeni bir tablo oluşturalım. Tablonun adı tasks olacak ve içinde e, to-do'ları e, koyacağız. Hemen Content Type Builder kısmına gidip burada yeni bir tane tablo oluşturacağız. Create New Collection Type. Tablonun adını buradan yazabiliriz. Tasks olacak. Tabii task yazmamıza gerekiyor. Kendisi burada tasks e, oluşturacak. Yani plural e, versiyonu kendisi oluşturuyor. Ondan sonra continue. Burada tablonun içinde bulundurmak istediğimiz property'leri seçmemiz gerekiyor. İlk önce todo'nun kendisi olacak.
Ee, tabii burada e, hemen geri dönelim. Burada Create New Field kısmında burada e, property'lerin tiplerini seçebiliriz. Text olabilir, email olabilir, rich text olabilir, password, number, date, enum, media yani fotoğraf ya da e, video olabilir, e, boolean, JSON ve relation, başka bir tabloya relation yapmak için U I D de olabilir. Tabii biz hemen basit şeylerle başlayalım. Text'le başlayalım. Task olacak. Yani task'ın kendisini e, kaydetmek için. Bir de Advanced Settings kısmında bunu required field yapabiliriz. Yani bu, bu field olmadan e, yani task olmadan task oluşturulmayacak. E, başka bir field daha ekleyelim. Add another field kısmından. Rich text, details, daha fazla details eklemek istiyorsak kullanıcı buradan ekleyebilir. Ondan sonra completed, yani tamamlanmış, tamamlanmamış olarak bir tane boolean ekleyelim. Ve bu şekilde artık finish butonuna tıklayabiliriz. Tabi button e, completed kısmını buradan default olarak false yapabiliriz ve onu required field yapabiliriz. Yani e, hatta required field yapmamız gerek yok. Sadece false yapabiliriz. Yani hiçbir şey giymezsek false olacak. Bu şekilde tamamlayabiliriz. Bu şekilde bir tane tablo oluşturduk. Tablonun içinde üç tane property var. Task, details ve completed. Artık bunu buradan save butonuna tıklayabiliriz. Biraz zaman alıyor çünkü datayı oluşturacak. Ondan sonra Content Manager kısmında artık bir tane tablo daha göreceğiz. Task diye ve burada taskları oluşturabiliriz. Tabi burada bir yıldız var. Bu required olduğu için buradan bir task oluşturabiliriz. Bu şekilde burada daha fazla bilgi vermek istiyorsak buradan verebiliriz. Bu şekilde. Ondan sonra completed, true ya da false seçebiliriz. İşte kendimize bu e, task tablosunu yaptık. Save yapabiliriz. Ondan sonra publish yapabiliriz. Artık onu e, herkesin görebildiği bir yerde. Çünkü e, published yaptık. Tabi buradan silebiliriz, duplicate yapabiliriz ya da editleyebiliriz. Aynı şey task için e, bir A P I oluştursun istiyoruz ve onu ona çağırmak istiyoruz. Onu yapmak için yine settings kısmına gidip ve buradan role kısmında şu an herkes herkes task oluşturabilir bilsin. Onun için public kısmına gideceğiz ve buradan Artık task diye bir tane kısım geldi ve buradan artık task'ın içindeki e, endpoint'ları ya da metotları buradan görebiliriz. Tabii create var, find var. Create yeni bir task oluşturmak için, find task'ların listesini getirmek için, update bir task'ı e, güncellemek için, delete e, silmek için, find one tek bir task'ı getirmek için. Tabii bunları herkes yapsın şu an. Tabii checkbox koyduysak artık public olarak herkes bu endpoint'a request atabilir. Ve kaydetmek kısmına gelelim. İlk önce create yapalım. Buradan e, tıklarsak artık post e, request yaparak tasks endpoint'una bağlanırsak bir task oluşturabiliriz. Hemen onu deneyelim. Yine Postman'da yeni bir request oluşturalım. Post olacak ve tasks kısmına bağlanacağız. Hemen send yapalım. Tabi burada yine dört yüz bad request çünkü daha datayı göndermedik. Yine body kısmında e, raw JSON olarak burada datanın hepsini data diye bir obje içinde olması gerekiyor. Ve burada biz bir task göndereceğiz. Ondan sonra e, daha fazla bir şey göndermemiz gerekiyor çünkü details ve completed required değil. Sadece bu task'ı göndererek bir task oluşturabiliriz. Send yaparsak artık iki yüz başarılı bir request ve oluşturduğu task'ın bilgilerini burada bize döndürüyor. Completed kısmı false olacak, details kısmı null olacak çünkü details'te hiçbir şey göndermedik. Aynı şekilde buraya Content Manager'a gidersek artık task içinde bir tane task daha var. Learn Strapi diye ve içinde datalar hepsi burada. Ee, bu şekilde artık ilk task'ı oluşturduk. Onu silmek ve hatta ilk önce onun listesi, listesini getirmek istiyorum. Aynı şekilde hmm, buradan settings, roles, public, task içinde burada find diye bir tane metot var. Onu bağlanmak için get olarak task'a bağlan bağlanacağız. Hemen onu yapalım ve bakalım bize ne dönecek. Tabii bize e, task'ların listesi dönecek. Get olarak tasks endpoint'una bağlanacağız ve send yapalım. Hiçbir şey göndermeden artık burada göreceksiniz bir tane liste geldi bize. Datayı, data olarak bir tane array var ve içinde iki tane task var. Bu şekilde. Ee, ondan sonra bir delete, delete metoduna bağlanalım. Aynı şekilde buradan delete yapacağız ve aynı buradaki U R L'e bağlanıp bir de silmek istediğimiz e, task'ın I D'sini göndermemiz gerekiyor. bir ve iki var. Biz birinciyi silelim. İçinde learn something new var.
Bir send yapalım. Artık bu iki yüz, yani başarılı, dili silindi ve silinen to do'nun ya da task'ın bilgilerini döndürdü. Artık buradan listelemek, bir daha listelersem artık datanın içinde tek bir tane to do var. Aynen buradan tasks içinde tek bir tane e, to do kaldı ya da task kaldı. Update yapmak için yine başka bir request yapalım. Bu şekilde request'in tipi put olacak update yapmak için. Ee, tabii task'ın I D'sini göndermemiz gerekiyor. Hangi task'ı güncellemek istiyorsam. Aynı zamanda body kısmında neyi güncellemek istiyorsam onu buradan gönderebiliriz. Yine raw JSON olarak her şey data içinde olması gerekiyor tabii ki de. Ve burada details ekleyelim. Diyelim ki e, Strapi is great diye bir şey gönderelim ve send yapalım. Artık iki yüz güncellendi ve details kısmında artık Strapi is great yazıyor. Aynı şekilde bunu buradan e, görebiliriz. Artık burada Strapi is great yazıyor. Yine completed kısmını da güncelleyerek e, güncelleyebiliriz. Buraya gelip artık completed true yapabiliriz. Ve send, güncellendi, completed true oldu. Buradan güncellersek, yani reload yaparsak artık completed true. İşte Strapi bu kadar kolay. Bu videoda Strapi kullanarak tasks oluşturduk. Task tablosunu oluşturduk ve RESTful A P I kullanarak register, login ve task oluşturma, okuma, e, silme, güncelleme ve listeleme metotlarını kullandık. Bu videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.